Ben Omeglele'de karşılaştığın kaplan kostümlü kız hatırladım. Kaplan kostümlü? Öyle birini görsem unutmazdım bu arada. <laughs> Hayat kafaya bir şeyler takacak kadar uzun değil deyip burada sizi avutmayacağım.
Dur la ben Eren'in hesabını.
Hayat bu kadar uzun değil evet, ama ben şahsen bir şeyleri çok kafaya takan biri olduğum için saçma sapan öğütler, şeyler söyleyemem. Her zaman söylüyorum. Motivasyon konuşması mı istiyorsun? Veriyorsun oradan bir abonelik, bak nasıl yapıyorum. <laughs> Demiş. Hani Ali'ye bir aylık abonelik gelmiş. Eyvallah. Dursuncuğum bunu götümü görmek için atmadın değil mi? Ne işin olacak? Oğlum öyle bir aboneliğe falan göstermem ben. Şuradan bir şey alacağım derken onu bir alayım ben. Öyle bir aboneliğe göt göstermem ben. Tamam mı?
Yerdeki pentagramı şey yapmam lazım.
Ha?
Yerde bir şey var ya.
Ha.
Koy.
Spike ortada düştü.
Var burada. Var burada.
Son 30 saniye.
Burayı oynamam.
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
Güzel oyun. Tabii boş değiliz bize. İzle bak izle. Gördün mü? <laughs> Tamam, burada korkmayız. Geleceğini biliyoruz her türlü. Yokuz. Gelmeyeceğiz. I kill you diyor bana. Sen öldün diyor. Ay... Bir tık bekleyeceğim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Biri gitti.
Solunda ikisi de kanka sol.
Bomba! Çanta yolda. Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Helal be.
Çöz çöz.
Bomba!
Lan
Yasin.
Lan nerede?
İyi döşemişler.
Aa.